Ee, ben yanlış bir zamanda mı geldim? O Terminator yatıyor şimdi, ben bunu döverim. Aynen canım, döversin. Sen babayı döversin. Oni. Oğlum sen mi döveceksin beni mi? Baba. Kaçıyor lan. Kaçamazsın. Ben Venom lan. Tamam, bunu da kazanalım. Gel. Of ya. Ben de gidiyorum. Tamam lan, bırak ben girerim. Leo sen de mi girdin? Evet, ben de girdim. Sizin dayak yeme vaktiniz geldi. Oğlum kafası açık unutmuşum. Aa, en son dövmüştük. Kapattım. Hadi bakalım. İntikam alırız baba. Kimse benim babama bir şey yapamaz. Oğlum. Benim babama bir şey yaparsanız alayınızı yok ederim lan. Zıpladım. Öldürürüm lan sizi. Babama bir şey yapmayın lan. Bana yapabiliyorsanız yapın. Gel. Gel. Babacığım. Ben, ben seni burada bekliyorum. Sen onları döv. Olur oğlum. Sen burada bekle beni. Kafesi açayım şöyle. Hop açtım. Aa Mike abi seni hiç dövmedik değil mi? Gel lan buraya. Aa, Terminator yapma. Kopma kardeşim. Çok canım yanıyor. Kardeşim. Onu dövme. Gel beni döv. Gel. Mike dövme. Gel beni döv. Hadi. O yapmadı da ama ben yapalım dedim. Bu kim lan? Video küçük bir ara verdik ama devam edelim. Bir şey olmaz. Lan. Terminator onu dövme. <coughs> Çok kötüyüm. Gel beni döv. Gel. Gel lan. Beni döv. Lan sen kimsin benim öyle anlamında konuşuyorsun? Oğlum bak. Seni var ya ecelinden doğmuş gibi yok ederim lan. Sen gel lan buraya manyak. Ne yapacaksın? Kal orada. Sen de gel lan. Gel. Geç şuraya. Geç. Geçtim. Geçtim. Ne yapıyorsun Terminator? İkinize şöyle. Aa, bayıltıcı ısırık. Sen niye hareket ediyorsun lan? Yolları açtım.
Kapatayım kapıyı. Hop kapattım. Hadi oğlum. İntikamımızı aldık. Aldın mı? Babacığım hadi gidelim o zaman. Babacığım ben dedemi görmek istiyorum ya. Dedemi hiç görmedim de. Bir sonraki videoda dedemi görebilir miyim? Ee, olur oğlum. Sorun yok yani. Dedeni görürsün. Lan benim babam bir şey yapamaz. Oğlum ben inceyim. Ben buralardan geçebilirim. Şimdi hop. Ah, canım çok pis yanıyor da. Hadi. Hadi. İşte bu. Hadi buradan da çıkabilirsin. Şu an duvarın içindeyim. Bunlara. Evet. Evet. Burada kalmalıyım. Burada kalırsam bunlar beni bulur. Terminatör. Ya şu Leo abim nerede lan? Lan Leo abim yok. Leo, Leo yok. Evet yok Terminatör. Evet yok. Çünkü senin ölümün olacak Leo. Gel lan. Kapışacağız. Lan. Sen nasıl çıktın? Nasıl? Nasıl çıkabilirsin? Nasıl çıkabilirsin lan? Al, nasıl çıkabilirsin sen? Nasıl? Bu olamaz. Bu imkansız. İmkansız diye bir şey yok Terminatör. İmkansız benim vaktimi alır. Zorda çok kolay yaparım. Yani ben senin abi Leo'yum. Leo. Sen benim abim Leo'san. Ben de arenaların Fatih'i. Terminatörüm lan. Terminatör. Arenaların Fatih'i. Arenaların imparatoruyum lan ben. Fatih'im de imparator da olur. Sorun yok. Bir imparator diye bir köpek varmış. Onu da vereyim. Şimdi geri oraya giriyorsun. Her yere elektrikli yapış. Hayır ya. Ben bitti demeden her şey bitmez. Bu ne lan? Leo kaçar. Lan. Ne kaçıyorsun? Gel buraya. Kaç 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 kaç. Lan. Oğlum bak. Gir gir gir. Hadi hadi. Girdim.
Beni burada bulması imkansız. Lan neredesin? Ah, Leo. Burada mısın lan? Bakalım. Dur dur dur. dur. Burada bir hayvan var. Burada birisi var. Lan Leo sen buralara nasıl giriyorsun? Lan siz nasıl giriyorsunuz? Ben niye giremiyorum ya? Oğlum benim ben nasıl giremiyorum? Siz giriyorsunuz ya. Ben niye girebilirim? Ulan girmeye çalışıyorum, girmeye çalışıyorum. Hadi. Ya ben niye giremiyorum ya? Hadi girebilirim ben de. Ben arenalar Fatih Terminatörüm. Çık oradan Leo. Asla olmaz Terminator. Çıkmayacağım. Ben de burada sabaha kadar çıkmanı beklerim. Oğlum kendi yüzümü görmüyorum. Kendi yüzümü görmüyorum. Tamam çıkıyorum Terminator, tamam. Bak çıkamıyorum Terminator. Ah! Çıktım. Terminator. Bak burası açık alan. Burada seninle arena dövüş yapalım. Sen beni tanıyorsun. Bak bana. Ben arenaları. Ben arenalar kralıyım. Arenalar kralı mısın? Ben neyse benden düşüksün. Olabilir. Ha kralım lan ben. Arenalar kralıyım. Ben de arenalar Fatih. Benim dediğim geçer oğlum. İmparatorun dediği geçer lan. İmparatorda döveriz lan. İmparator kimmiş? Arenalar imparatoru. İsmi neydi lan? Arenalar İmparatoru Zebani. Senin gibi pitbull. Onu yok ederim. Senin gri halin. Dalmaçyalı bir hayvan mıydı? Dalmaçyalı mıydı? Dalmaç mıydı? Dalmaçyalı mıydı yoksa sen miydin? Senin gibi bir hayvan mıydı? Neyse. Gir lan tele gir. Asla olmaz Terminator. Orada kaç kaç gün kaldım? Kaç gün orada kaldım zaten. Aa, kaplan ısırıklarına dayan. Kaplan ısırıklarına dayan. Şimdi ben gidiyorum. Güle güle Terminator. Aa, burası ısırık lan. Ya hatta dur. Araların kuralını uygulayalım. Seni öldürelim. Üç, iki, bir. Asla buna izin vermiyorum. Asla vermiyorum. Asla vermeyeceğim. Ya, kaplan ısırıklarına bayağı attın.
Aa, dönen kaplan ısırığı atmanın vakti. Dönen ısırık, dönen kaplan ısırığı. Senin artık bana karşı şansın yok Terminatör. Gel buraya. Başım dönüyor. Aa, başım. Başım dönüyor. Ben bunların eğitimini aldım. Bende dönen eğitim var. Ben de kimse dönemez. Bak. Bak bak. Görüyor musun? Dönen ısırık eğitimi aldı. Bu eğitim benden başka kimse de yok. Mike'ından, Mike'dan bile daha güçlü. Kimse benden güçlü değil. Senden de güçlü Terminatör. Bu ne ısırık lan? Sana daha güçlü bir ısırık atayım. Cehennem ısırığını atacağım. Cehennem ısırığı. Şimdi gidiyorum. Gide, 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 gide. Konuş lan. Gide, gide, gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Herhalde öyle mi söyleniyordu? Oğlum konuşmayı unuttum. Hadi lan. Hadi. Terminatör sen daha büyüksün de. Yoksa bir tane daha atarım. Terminatör sen da da daha güçlüsün. Aferin lan. Yallah. Oğlum bu ne kadar güçlü bir hayvan. Ömrümde bu kadar güçlü ay, ah, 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 hayvan gö gö görmedim. Ama ama bunun intikamını alırım. Açayım kafesi. Açtım. G g gireyim. Mama Mike. Bu bu, bu a, a, ayıyı bana ejderha ce, ce, cehennem attı. Lan düzgün konuş lan. Düzgün konuş benimle. Aa, buraya nasıl girdim lan ben? Oha. Taşı deldik herhalde. Oradan çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Aa. Benimle düzgün konuş lan. Ayım lan. Ben nasıl geçtim oğlum? Oyunu nasıl dedi? Ben video girişi yapmadım diye oldu lan. Deme lan. Neyse. Lan senin yüzünden video girişi yapmadım. Seni döveceğim. At sen kafası. Lan! Senin yüzünden video girişi yapmadım. Oha dur. Vah seni oğlum ne kadar hızlı koştum lan.
Ulan! Doldur lan. Çok doldu zaten. Tamam hadi. Kapatayım. Oğlum. Venom. Bir sonraki videoda dedeni görmeye gideriz. Tamamdır babacığım. Tamamdır. Dedemi görmeye gideyim de. Ama babacığım, Mike abim bak dedeme çok sinirli. Dedemi dövebilir bu arada. Ya da dedemle kapışır. Dedem dövebilir. Yani benim dedem güçlü baba. Güçlü baba yani. Benim dedem. Senin dedem bir harika harika. Çok güçlü. O eski arena fırtınası. Tamam o zaman baba, videonun sonu gelsin. Oğlum video bu kadar hızlı bitirelim mi evlat? Bitirelim yani. Babacım ne hızlısı ya. Çok, bence çok hızlı bitirdik değil mi? Evet arkadaşlar, bugün size Pitbull Terminatör, Pitbull Terminatör intikamını aldı. Babacım nereye gidiyorsun? Neyse bir işin sen bitir ya. Evet arkadaşlar, bugün size Pitbull Terminatör, Pitbull Terminatör intikamını aldı Leo'dan. Leo ağzını yüzünü kırdı. Leo'na kaplan ısırıkları attı. Dönen ısırık attı. Dönen kaplan ısırığı attı. Ama Terminator'ın sondaki o cehennem ısırığı işin kaderini değiştirdi. Leo bu ısırığı bilmediğinden dolayı o çok ağır kekeme oldu resmen lan. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz, hala like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi güle güle arkadaşlar.